Evet arkadaşlar, bugün Süper Ayı Süper S S Suyu'dan başlama serisi full yapacağım. Neyse ben böyle de gidelim. Bu arada azıcık gripim var arkadaşlar. Yorumlar geç, geçmiş olsun yaz, abi yazmayı unutmayın. Böyle gideceğiz şimdi. Süper Ayı bu full arkadaşlar. Böyle hadi atlayalım. Arkadaşlar sümüğüm vardı, ayıp olmasın diye sümüğümü tutuyorum. Hastayım çünkü sesimden de bellisiniz. Hadi gidelim hemen. Arkadaşlar videoyu bölüyorum ama e, burada ve burada abone ve like atmayı unutmayın. Gidelim hemen. Bu full arkadaşlar. Duyuru yapayım yani unutmayın diye. Şey kurtaracağız bu sefer. Video çok uzun olmasın diye. Üç ayı da bunlar işte. Arkadaşlar bu arada Speedrun modunda online oynayamıyorsunuz Süper Ayı'da. Bu arada bir oyun bulmuştum çok güzel. Onu da çekebilirim kanalda. Hadi kurtaracağım seni. Arkadaşlar bu arada he, Süper Süper Bear Adventure Bosslar editime çok çok izleyici ve çok beğeni gelmiş. Tüm videolarıma bakın arkadaşlar. Abone ve like atın. Böyle alacağım işte. Moonlight'e de gideceğiz bu videoda. Moonlight'ı biliyorsunuzdur herhalde. Türkçesi arkadaşlar. Ya bir olmadı ya. Arkadaşlar Moonlight'ın Türkçesi köstebek madenleri bir de. Oralara gideceğiz. Ya arkadaşlar illaki taş mı koyacağız? Oh sonunda oldu ya. Şimdi bu, bu video için fazla uğraşmadan üç ayı kurtaracağım sadece. Durun bir buraya böyle giremiyor muyuz? Bir hemen deneyeyim. Dur. Bu speedrun. Bu. Bu. Kaydet. Arkadaşlar bu arada bu hileyi bilenler yorumlara yazsın. Girmişti ama oyun yine bizi dışarı attı. Buradan gidelim hemen. Buradan da. Arkadaşlar şimdi atlayacağım buraya. Arkadaşlar bakın vallahi gelir. Şimdi bu şimdi boss'a gidebiliriz. Tabii boss işte boss inşallah boss olur. Ha, geç geç. Böyle hopla. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme çok iyi. Çok iyi olmuş.
Hatta oyuna bir şey yönlü. Bu arada online videoların devamı gelsin istiyorsanız abone ve like atın. Arkadaşlar gel yapalım. Ve taşlara yakalanmayalım. Fena olur.
Bir insan lazım değil zaten dediğim gibi.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Sıradaki diyarımız için üç dört ayı kurtarmışız.
Bence de öyle sanmıyorum ya. Bugün, bugün Medik gene aradı beni. Bir tane bir şeyler soruyor.
Şimdi arkadaşlar oldu.
Hala niye soruyorsun dedim. Yapamamışlar. Çalışmayı.
Arkadaşlar şimdi gel. Şimdi arkadaşlar gelmiştim. Bir şeyi kurtaralım. Bu full arkadaşlar, bu full serisi. Oyunda bitirme serisi. Arkadaşlar bu bölüm bölüm değil. Full anahtar oradaydı, unutmuşum. Şimdi alalım. Arkadaşlar ses babadan geliyor, bu susmadı ya. Şimdi diğer ayımız burada. Bu full serisi. Hatta bunun part ikisi de gelebilir yani. Molinais'e gideceğiz burada. Köstebek madenleri ve Astral Tapınağa gideriz. Part ikisinde de böyle gidelim hemen. Paralar araları. Arkadaşlar tabii Molinais'e gitmek için ay, oyunu bitirmemize gerek yok. Bu yaptığım hile sayesinde. Ama önce tüm her yer bitince göstermem lazım. Şimdi burada buradaki ayı da kurtaralım. Atla atla. Atla. Arkadaşlar şimdi buradaki ayımız herhalde oradaydı. Anahtarımız herhalde oynardı. Uçuyorum arkadaşlar. Uzun zamandır oynamadım. Oyun sıkıcı da geldi artık diye. Şimdi sizlerle full serisi videosunu çekiyoruz. Şimdi boss. Şimdi boss'a gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey göstereceğim size. Bak burada merdiven var. Oraya atlayıp yukarı tırmanabiliyoruz yani. Ben atlayamadım. Hemen şimdi boss'a koşalım. Bir şey deneyeceğim ben. Düdük, düdük hilesini kullanacağız önce.
Arkadaşlar düdük hilesiyle çıkarız buradan, merak etmeyin siz. Bu bosslar editinde bu varlıkta vardı. Bosslar editimin short'unu izlediyseniz bilir zaten. Onda yorum yapın arkadaşlar. on beş beğeni gelmiş. Daha fazla beğeni lazım. Teşekkürler onu da izlediğiniz için. Bir bin görüntülenme olmuş. Emoji yapacaktım. Vur vur. Gol at. Arkadaşlar ölürsem yeni reklam izleyemem çünkü öyle. Hayır hayır, hızlı hızlı can alacağım. Ölürsem yeniden gelmek zorunda kalırım arkadaşlar. Çünkü reklam izleme kapalı bu modda. Al sana, al sana. Gel lan. Atmıyor diyor. Hopla. Arkadaşlar dalga geçmek için emoji yapacaktım da. Şimdi böyle hopla yine. Böyle atla. Eyvah. Arkadaşlar bize acil can lazım. Ya öldük ya. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar başlıyoruz şimdi, ikinci aşamaya kadar yaptım. Oyunu durdum çünkü boss'tan yine dayak yerdik. Böyle atla. Gelemiyor ki. Ağlama ağlama. Gel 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 gel. Böyle gelemiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi boss'u yeneceğiz. Allah'ım sana. Oh be. Böyle yapalım hemen. Arkadaşlar şimdi geldik. Evet, paraları niye topluyorsam. Şimdi bunun için de üç ayı kurtar kurtaramayacağız. Ama bu biraz sıkıntılı ya.
Cüzdan, cüzdan ver.
Arkadaşlar bunu girdim şimdi. Arkadaşlar bunun için düdük emojisini kullandım. Düdük hilesi yani. Şimdi böyle gidiyoruz. Arkadaşlar ben o çöl boss'u var ya, çok zor bu ya. Çok zor yapıyorum ya ben. Haritaya bakıyorum ama ezber tutamıyorum yani. Haritayı aklımda tutamıyorum. Burada sürümümüz yazıyor. Hadi şimdi iki saat onunla Burak'la uğraşacağız. Hadi, hadi bir bakayım. Çok uzundu. Şimdi boss'lamamıza geliyoruz. Evet. Oha.
Arkadaşlar onu buraya çekmemiz lazım. O şimdi pres. Lan oraya değil buraya geleceksin, anlamıyor musun? Gel gel. Dur işte. Beni çek. O ilk kez presledi. Ya buraya çağıralım. Ben pro oyuncu olarak bunu yaparım ha. Lan Allah'ım. Of ya arkadaşlar öldük ya. Açalım. Neyse illaki videoyu mu durdur. Arkadaşlar ölmüştük. Şimdi yine başlıyoruz. Lan. Arkadaşlar vurdu yine. Gel gel. Gel gel. Gel bir vur sana çekicini. Bir kalk. Yakınlaşıyor, gel gel. Gel buraya gel. Hop. Kendi, kendi savaşçısını öldürdü. Arkadaşlar öldü. Burada bir şey deneyeceğim de ben. Ama sarı edilmedi. Ha şimdi sıradaki diyarımıza geçiyoruz. Hadi köyüne geri dönelim. Video uzun olacak arkadaşlar. Patlamış mısır kaynatabilirsiniz. <laughs> yüz otuz liram var. Ama ganimet kutusu. Ama kostüm değiştiremiyorum. <sighs> Hadi gidelim. Haldır oldur git. Tamam, bır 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 biliyoruz. Burada da üç ayı kurtaracağız. O boss'a ulaşacağız arkadaşlar. Bu arada tüm kutular videosu da yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar top hilesi yaparak gitmeyi düşünüyorum da hileyle iş olmaz diye yapmayacağım ben. Hileyle kötü olur diye düşündüm ben. Yapmam. Hey boy atla. Arkadaşlar sizinle online, online oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada yeni zaten bu yorumlar hayırlı olsun olsun yazın. Hadi hoppala ya abi biz vuramıyor muyuz ya? Niye biz kaçıyoruz ki? Ama oyunu oynarken vurabiliyoruz yani. Çok güzel bir plan. Nintendo Switch markası bu arada.
Nintendo Switch değil. Neyse markasını unuttum. Hadi git. Yani arkadaşlar yine mi öldük? Hayır, bu sefer yapacağım arkadaşlar. Olmazsa videoyu durdurup yapacağım. Öyle. Hmm. Ben tam zamanında yapıyorum ki bu son kez, sonra videoyu durdurup yapacağım. Ya da başka iyi yapacağım, yapamazsam hiç. Böyle yukarı bir gitsem. Koş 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 koş. Bu oyunda niye vurma yok ki? Pek bir işe yaramıyor herhalde. A da yaramıyor. Böyle yukarı. Arkadaşlar başka oyu kurtaracağız. Başka çare kalmadı. Hemen gidelim hemen. Böyle atlayalım şuraya. Gazoz kapağını o Farişko'ya vereceğiz. Bekle Farişko, geliyorum ben. Arkadaşlar yeni güncelleme de kötü bir şey oldu ya. Siz beğeniyorsunuz da ama altın ayıları alamıyoruz. Ben de beğeniyorum güncellemeyi ama altın ayıları alamıyoruz. Evet, gazoz kapağın aşağıda. Ben hep, ben hep oraya gidiyorum arkadaşlar. Ne gerek var? Ar arkadaşlar animasyon iyi olmuş. Böyle atla. Böyle ne gerek var aşağı inmeye? Animasyon iyi olmuş. Gidelim. Gel gidelim gel. Al bakayım. Bir ayı kurtardık şu an. Diğerini de oradan kurtaracağız. Haydi. Gerçek. Bum yapıp uçacağız şimdi. Ay. Ay kafama, ay kafamız acıyor. Hi hi hi. Öyle yapalım hemen. Az kalsın düşüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tüm Tristop görevlerini yapma videosu olsun mu? Yani tüm, ama arkadaşlar bir sorunumuz var yani. Tristop görevlerini yapmak içinse bir gün geçmesi lazım. Arkadaşlar sesim kötü olabilir çünkü ateş, çünkü hastayım. Bir can alalım yoksa yine de yoksa yine gebeririz. Al şu bir canı. Hadi arkadaşlar bu sefer içeceğim şunu. İçelim şunu. Yani şimdi. Oh ya. Sinka'da hala seviniyor. Hadi bunu yapalım. Bu sefer hilesiyle yapacağım. Böyle ülke maçını yaptık. Böyle. Ya gidemiyoruz mu ya? İşte geldik. Hadi şimdi bekleyeceğiz.
Arkadaşlar fare şiko ne zaman gelecek? Dev fare. O özel kaldırdım ya. Oh geldi sonunda. Ne haber farişko? Arkadaşlar siz bilmiyorsanız eğer videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ben çok zaman ben zaten biliyorum. Tırmanabilsek oraya. Kaç kaç kaç. Neyse bu sefer ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Kuyruğuna vuramıyor muyuz ya şunun böyle. Neyse canım fazla gitmemeli arkadaşlar. Ya nasıl vuramadım ya? Ama öyle ya, çarptı yine karakter. Arkadaşlar bu arada eski sürümlerde Süper Ayı'da eğer bir duvara böyle mesela bir duvara böyle çarparsanız can alma sesi gidiyordu. Can alma sesi geliyordu. Canım gitmek çok ilginç yani, üstüme geliyor. Normalde canımız gidiyordu üstüne gelince. Üstünüze yapınca. Hadi hemen can alacağım. Bakkaldan can al. Beni vuramaz ki. <laughs> Beni vuramaz ki. Beni vuramaz ki. Arkadaşlar eski sürümde duvara ya da başka bir şey çarpınca hı, can alma sesi geliyordu. Herhalde söylemiştim bu bilgiyi. Dur bir ben bir şey deneyeceğim ya. Gel gel bir, bir tırmak atsana. Al sana. Gel bir, gel bir burada vurur musun sen? Aa, vuramadı. <laughs> Iskaladı arkadaşlar. Vurabiliyorum. Hayır, hayır, hayır. Oh be, bir canımız oldu. Böyle. Artık yere çakarak yapmayacağız. Bunu öğrenmiş oldum. Bak tırmık olmaz. Ah, arkadaşlar öldük ya. Neyse yine gideceğiz. Arkadaşlar boss'u bitirmiştim. Videoyu başlatmayı unuttum. Şimdi diğer ayımızda kurtaralım. Bu arada bu full ise bu full arkadaşlar. Yani level bir, level iki böyle uğraşmayacağım. Direkt full yapacağım. Ay köyüne geri dön. Kovayı çekmeye pek de düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar o diğerleri gitmeye geldi. Nasıl ama nasıl oraları ay kurtarma kovan bitirerek gidebilir gideme gidebiliyor muyuz? Gidebiliyor gidebiliyor muyuz? Arkadaşlar konuşamadım ya.
Niye?
Şimdi gideceğiz.
Benim erkek
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Kovandan gidiyoruz.
Kovana mı gidiyor?
Kovan değil de. Ama kovan bitirmeden nasıl gideceksin diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bazıları öyle soruyordur. Şimdi arkadaşlar düdük emojisi, düdük emojisini yapabil, yapamayanlar var, yapabilenler var. Ben yapabilenler derim. Ben hep iki, ikinci deneyişte yapıyorum bu emoji. Şimdi aa düşecektik. Buraya ulaşırım ben. Böyle ulaşırım. Arkadaşlar düdük emojisiyle hiç kovanı bitirmeden de gidebiliyorsunuz buraya. İlla ki kovanı bitirecekmiş de öyleymiş de böyleymiş de onlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Böyle yapıyorsunuz gidiyorsunuz. Şimdi yuppi. Hadi gidelim şimdi. Böyle hepsini yapmak istiyorum. İnşallah olur. Alışmışım. Arkadaşlar ilk defa hepsini yaptım ya. Şimdi açıyorum. Sadece. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan gideceğiz. Bur burası bu, bunu düdük hilesiyle gidemiyorsunuz. İlla ki bulmacayı yapacaksınız. Böyle gidebiliyorsunuz arkadaşlar onu kullanmadan. Ya pozu koyalım. Ben puzzle'ı ezberleyemiyorum. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Burada tüm ay yani yeni güncelleme gelmişti. Tüm ayıların işaretleri kafesin üzerinde böyle işaretler vardı. Boss'u boss'u olan kafesin üzerinde de kemik vardı. Peki niye kemik yok ki? Kemik de olmalı yani. O işaretler ne geliyor ben çok anlamadım. Ne anlamı geliyor ben anlamadım. Hepsinin bir anlamı olmalı yani. Yıldız, kare zaten tam dibimizde. <sighs> Arkadaşlar bu arada kaldırılan kıyafetler vardı. Çok çok güzellerdi. İnşallah onları da ekle, eklerler. Böyle. Şimdi karemiz de orada. Şu an arkadaşlar amacımız çok para toplamak değil, şu an bitirmek. Çünkü zaten para toplasak da kostüm açamayız. Bu modda kostüm açılmıyor. Öyle yapalım.
Dur benim de.
Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi ilk ben gideceğim. Böyle her zamanki gibi hazır olayım. Arkadaşlar herkes bu emojinin içinde ne olduğunu merak ediyor. Aslında emojinin içinde bu var. Penguen işareti var. Öyle yapamadım. Hadi gidelim. Hadi le. Okey. Böyle gideceksiniz. Burada emoji kutusu var. Tabii diye gelsin de sizi bulun. Böyle hopla hopla. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Süper Ayı'yı yeni öğrenenler için söylüyorum. Zaten Süper Ayı'yı herkes biliyor yani.
Öksürmüştüm. Bu arada geçmiş olsun yazın yorumlara. Arkadaşlar bunu alıp oraya koyarsanız bir emoji kutusu çıkıyor. Hatta oraya böyle de gidebilirsiniz yani. Hiç ne on kurmakla uğraşacağım derse, uğraşmayacağım derseniz böyle de gidebilirsiniz. Burada rayın düzden ne gidiyorsunuz? Bakın. Böyle gidip kutunuzu açabiliyorsunuz yani. Böyle atacağım. Hadi düşsün sonsuza. Şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar burayı, burası zor. Burası birazcık zor yani. Şimdi burası sıkıntı. Arkadaşlar keşke şıklar olsa karakterlerle konuştuğumuzda. O evet diyedir. Ya da şık oluşturma olsa diye, diye bir güncelleme gelse ne güzel olurdu. Arkadaşlar bazı bazı telefonlarda birinci şahıs kamera oluyor. Ya da oynadığınız şeye göre. Bunda birinci şahıs kamera yapamıyorum ki ya. Genel en üstte burada para şeyi de burada oluyordu. Para yerde. İnşallah düşmem. Böyle gidelim mi? Biraz. Arkadaşlar bu arada süper ayı yaratıklarından hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada bir tane yorum yazıyorsunuz. Çok yorum diyorum. Bir tane yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Çok bolca yorum yazın. Bolca arkadaşlar. Yorum taş bir sürü yorum istiyorum. Böyle. Genelde yapıyorum. Böyle. Arkadaşlar normal yapıyorum biliyorum. Yapamıyorum öyle. Zor yapıyorum. Burada tuzak var, göstereyim size. Ve böyle tuzağımız var. Ve böyle gidelim. Sonrasında ne olduğunu hepimiz biliyoruzdur yani. Gidelim, ayrılalım buradan. Arkadaşlar zorlu diyor da hiç zorlu gelmedi ki bana ya. Düzgün motifini kullanacak. Böyle. Köstebek gidiyorum ben. Hadi görüşürüz de. Şimdi hemen Ay köyüne gidiyorum. Şimdi arkadaşlar sıradaki madenimize girmek biraz zor zaman alacak. Video çok uzun oldu zaten. Oradan anlayabilirsiniz. Kıyafet dükkanı açılmıyor. Şimdi arkadaşlar diğeri de burada. Arkadaşlar geldik diyarımıza. Şimdi böyle gidelim hemen. Hızlıca gidelim, bu video uzun.
Hadi hızlı hızlı. Arkadaşlar hızlıca gidiyoruz şimdi. Gidelim arkadaşlar. Nereden yapıyoruz hileyi? İşte buradan. Evet, buradan da yapabiliyoruz. Önce buradan deneyeceğim. Arkadaşlar top geri baga biz girmemiz yerinde. Hadi hemen yapalım. Ha, yine olmalı. Oraya gidelim hemen o yere. O buraya. Hop, çok güzel bir atlayışla gittik oraya.
Egemen bugün çalışmadı mı?
Hmm.
İnşallah o geliyor saat çıkmıyor. Ay, ders çalışıyordum ama akşam yardımcı olmalıydım.
Aha, arkadaşlar videoyu durdurup gidip buldum bu sefer. Burada fazlalık olduğunu fark ettim. Hadi buradan da deneyelim. Bu sefer yaparım ben de.
Adı savaşçı vardı.
Böyle yapacağız. Buradan top top hilesiyle çıkacağız. Şimdi böyle yapıyorduk. Yukarıda herhalde böyle burada arkadaşlar böyle oluyordu.
Bu bir tane ekrana vardı zaten.
Böyle bekliyordunuz. Bakın işte oldu. Tuşlar yok oldu. Atlayalım animasyonu. Animasyonla uğraşamayız biz. Buradan nasıl buraya hapsol olabilirsiniz. Buradan çıkıyor, böyle çıkıyorsunuz. Böyle atlayalım hemen. Arkadaşlar iki bin on birden beri Süper Ay oynayanlar yorumlara yazsın. Ben iki bin yirmi bir, yirmi bir, üçte başladım. Tam iki yıl geçmişti. Ay gideceğiz şimdi. Orayı açmak bu kadar kolay arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atın. Siz sizi çok siz çok seviyorum. Hadi görüşürüz.